Wow wow wow. Böyle bir tayfa olamaz. Dehşet bir videoda tekrar baş... <laughs> Ne diyeceğimi lafın şeyini getiremedim. <laughs> Neyse o zaman tamam.
Sözün özü.
Şimdi Shadow şey Indian Runner'a gidelim. Orada belki bir şeyler vardır. Tık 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 tık.
En iyi sona uğraşıyoruz işte.
Şimdi en iyinin bir de farklısı var değil mi? Öyle bir şeyler vardı.
Evet, Good Plus vardı o. Eh yani. Boş ver. Dandik.
Good plus yapmayacak mıyız?
Her şeyi mi yapıyor?
Yo, bu good olacak şu an.
Siz şimdi Canon sonu yapın da yeter.
Hayır, bu plus veya eksi olduğunu şey yapıyor.
Eksi diye bir şey yok. Good var, bir de Good Plus var işte. Başka bir şey yok. Bir de bad var. Başka ne var? O kadar.
Ha. Good eksi diye bir şey yok muydu?
Yo, ben öyle bir şey hiç duymadım.
Hediye takma abi.
Ne oluyor ya? Ha.
Hel Masarina, Hel Masarina. Bu arada bugün yedi yüz kırk üç müydü?
Tam kaçtı?
dört yüz yetmiş üç mü?
Evet. O buldu. Lan ne oluyor oğlum?
O ne lan?
Dur.
Değilmiş.
Rahat ya. Rahat bırak ya. Öldüm sandım ha.
<laughs> Açıldı mı lan kapı?
Ha.
Açıldı.
Bu arada bugün şey haberi çıktı. Yeni Yakuza oyununda İngilizce şey olacak ya onun seslendirmesi.
Evet.
Ve İngilizce karaoke de olacakmış.
Hayda. Bu olmadı.
Ve <laughs> ve bugün işte onun videosunu attılar.
Aa, şey save'i.
Böyle son on saniyede falan Baka Mitai'nin Türkçesi, falan ne Türkçesi, İngilizcesi çalıyordu.
Allah söyle.
Herifin birinin günlüğü. Ee, burası da kilitli.
Kilitli lan dedi.
Hadi buyur. Buraya kadarmış.
Hadi buyur. Hadi şimdi bir de buradan yak.
Pat pat.
Orada. Orada.
Ne oradan?
Orada bir şey yok muydu?
Ben de
Raflar.
Ee,
gördüm de.
Aa.
raflara bir tıkla bakayım. Sanki o mavi bir şeyler var. Kitap mı?
Evet evet.
Bak bak orada.
Orada bir şey var ama oraya nasıl erişeceğiz?
O anahtar mı lan?
Anahtar oğlum o.
Lan. Buradan alınmıyor mu hocam?
Hayda.
Ve yine boşuna geldik. Yine bir hayal kırıklığı. Yine bir disappointment. Ve kandırdım abi sizi.
Orada bir şey vardı lan sanki.
Ne aldık işte, tamam, bir şey yok artık.
Şeyin yanında. Aa, kırmızı şey ne? Kitap.
Ha.
Okuduk ya.
Yine safe key. Bu günlük işte birinin. Safe key
Silent Hill'deki save.
dediği neydi ya?
Şu, şurası işte şura.
Neresi? Burası. Burada bir şey yok işte. Tıklıyorum.
Hemen key'i almadın mı işte o safe key. Şura it's locked diyordu ya.
Ama buraya çalışmıyor ama.
Yok oğlum, burası değil.
Aa, bir dakika. Burada bir şey var mıydı?
Ne? üç loaves of bread. üç somun ekmek.
Ha tamam.
Ha evet ora.
sıfır sekiz seksen altı. Tamam, şimdi açık olacak orası. Olmadı. Kötü oldu.
Hayır bir yer girdiydik de hani yoktu ya.
Orası değil lan. Hmm.
Açık değildi. Hatırlıyor musun? Arka giriş.
Tamam tamam aynen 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 tamam. Tamam sıfır aklınıza tutun sıfır sekiz seksen altı. Tamam, şimdi başa dönüyoruz.
sıfır sekiz seksen altı.
yüz on sekiz seksen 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 seksen.
sıfır sekiz seksen altı tamam.
Neredeyim?
Fıt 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 fıt. Sekişe bak.
sıfır sekiz seksen altı olmuştur.
Pıt pıt.
sıfır sekiz seksen altı. Unutmayın.
sıfır sekiz yüz abi. Ulan biz de nasıl bir kanalız be?
Of.
Dün Silent Hill oynuyoruz.
Değil mi?
Bir gün Alan Wake oynuyoruz. Bir gün Sonic and the Black Knight oynuyoruz. Bir gün Nice oynuyoruz.
Ya işte.
Vay be.
Vay be. Ağladım abi.
İşte biz böyle bir kanalız. Her şey var. Her türlü oyun var. Her türlü pislik var bizde.
Aha.
Newspaper. In the same days in hospital.
Arkada porno dergi mi var lan?
Olabilir. Ne?
Aç bakayım.
Aç. Evet.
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 Ateşin gözü direkt ona kaydı zaten.
Zaten o olsun. Ha, magnet, evet.
Aa,
Magneti aldık.
Karı posteri. Ondan sonra
He, poster.
peki adam posteri niye yok?
televizyonun anneannenden kalma.
Kaydımızı çekelim hemen. Motel. Bates Motel.
Hadi bakayım.
Buradan geldik. Burası ne? Heh, tamam.
Aha.
Ama bir dakika.
Hmm, my spike.
Buraya erken mi geldik?
Buraya erken geldik.
Şimdi motora bir tıkla bakayım.
Durun bir dakika.
Buna bir şeyler toplayacağım.
Bir şeye şu anahtarı bir alalım da.
Hadi bak.
Hadi let's go. Bir S S D şart abi.
S S D iyi ya.
PlayStation bir S S D. Bu muydu burası?
Hep korkuyorum böyle açtığım anda jumpscare yiyecekmişim gibi. Aha.
Hop. Aynen tamam. Şimdi gidebiliriz motorcycle'ın yanına.
Hadi bak.
Hadi bakalım.
Kilitli. Durdu.
Durdu olmuştur.
Koş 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 koş. Sen niye girdin dibine?
Yiğit mikrofonu yiyor mu lan?
Yemiyorum lan.
Biraz uzak.
Dibine niye girdin?
Yakınlaştıydım.
Dur neredeydi orası? Şurası mıydı?
Şöyle iyi mi?
İyi.
Tamamdır.
Yalnız bak çok uzaklaşma. Düşme. Çok kötü düşen vallahi.
Bir dakika ya.
Hadi buyur.
Ne yapıyorduk burada? Buna bir şey yapacağız. İçinden bir şey dalgalar alacağız.
Safe key o Indian Runner olan yerde. Safe key. Oraya kullanacaktın galiba.
Ne?
Orada bir çöp kovası var, ona bas bir. Aa mavi.
Şey ya bizim bu...
Okey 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 pardon. Çok özür dilerim abi.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Lan şunu <laughs> şu yukarıda bir şey dalga parlıyor bak. Parladıydı az önce, şimdi parlamıyor.
He. Şey işte bu safe key yok mu bizde? O safe key'de o kırmızı defterin olduğu yerdeki kilitli olan yer değil mi? Aldık.
Ne safe key ya? Safe key var işte.
Şimdi bize iki tane anahtar yok mu?
Oğlum ben yanlış şeyi kullandım.
Evet.
Çünkü az
He.
Allah.
önce motorcycle'ı kullanmadım. Kullanmadım. Tamam. Tamam. Şimdi bunu alalım.
Evet evet.
Şimdi bu Kaufman'ın motoru. Kaufman'ın motorunun içinde böyle bir dalga bulduk. Acaba bu nedir? What is this? Bu bilmem ne. Tamam alalım. Haydi.
Allah Allah.
Ha.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Basıldık.
Give me that.
Bana ver
Ver onu bana.
What is this?
lan onu.
Bu ne la?
Nasıl aldı?
That's none of your business.
Seni hiç ilgilendirmez.
Instead of messing with that, how about coming up with a way to get out of here?
Ortalığı karıştıracağına ortalığı
Seni hiç alakadar etmez.
You shouldn't be hanging
Bum.
karıştırınca bas git.
around here goofing off.
Burada mal mal şey yapma.
What do you think you're doing?
Dolanma. Ne yaptığını düşünüyorsun?
You want to get yourself killed? Get out of here.
Okay, take it easy.
Unless you want to die, keep your mind on business. Got it?
Adam nasıl şey yaptı ama?
Tersledi abi.
Bir şey saklıyor.
Ama kovmuyor. Adam işedi diyor. Pis diyor.
Neyse abi. Zamanımızı boşa harcadık.
Evet, bu da bu kadardı. Şimdi devam edebiliriz.
Şimdi Lake'imize gidebiliriz. Evet.
Peki o safe key ne?
Bimbo.
O safe key harbiden ne ya? O Indian Runner olan yerde mi?
Tamam, şu lake'e gideceğiz. O zaman şöyle ve hemen hop U çizelim ve gidelim.
Canımız iyiyse sıkıntı yok.
Şu yolu takip ettik mi hiçbir sıkıntı olmaz diye tahmin ediyorum.
Bu köpekler işte bir de kayıyor bildiğin. Sana çarpsa bile kayıyor.
Dur oğlum kayıyoruz.
Hadi bakalım.
Şunları gerçi burada değil daha ama. Bu arada rifle almadık ya. Rifle ne zaman alıyorduk?
Polis.
Police Station'da mı?
Evet, muhtemelen.
Kesin oradadır.
Yok ya. Orada mermi falan veriyordu sadece diye hatırlıyorum. Nereye geldim lan? Yanlış yere geldim büyük ihtimal.
Ya başka büyük yer yok.
Dur bakayım.
Patladı mı?
Yok, patlamadı. Aa tamam, doğruymuş.
What's this?
Bu ne la amına?
Oh.
Allah.
Oh.
Evet.
Huh?
Ve ilk defa böyle gerçek zamanlı gördük. Nasıl Otherworld'e geçiyoruz. Bu zaman bu sefer değişik hissettiriyor. Gerçeklikten kabusa kayarmış gibi. Kötü bir şeyler olacak.
Hadi bak.
Hmm, ha, daha gideceğiz. Peki. Şöyle kıyı kıyı gitsek.
Laf mı atıyorlar abi?
Laf mı atıyorlar ya? Erkeksi lezbiyen diyor.
Koydum mu diyor.
Orada oyun kasmaya başladı. <laughs> Neyse. Az daha gidelim. Gidebilirsek iyi olur. Bakalım. West Garage.
Aa, bir yere gittiydim geldi. Geldim.
Tamam, böyle gidelim.
Pıt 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 pıt.
Evet, sonlara yaklaşıyoruz gençler. Ne hissediyorsunuz?
Yarra.
Sonlar.
Bir kısa zaten.
Bakalım hangi sonu göreceğiz, ben onu merak ediyorum.
İki daha kısa ya burada.
Daha mı kısa lan? Harbiden.
İki nasıl daha kısaydı lan?
Ha. Valla bilmiyorum. Ona daha kısa geliyor.
Sybil!
Sybil.
Hı hı.
Harry!
How did you get back here?
Nasıl geldim buraya?
I followed the sewer. Were you the one who cut the fence?
Fence'i kesen sen misin?
Yeah.
Fence neydi lan?
I'm glad you made it.
Parmaklık.
I was worried about you.
You were worried. Where did you disappear to?
Nereye kayboldun amına?
Never mind.
Sallayız.
I want to know what's going on here.
Boş ver lan.
Lan ne olduğunu merak ediyorum.
What is with this town?
Ne oluyor bu kasabada?
This may sound really off the wall, but listen to me.
Bu manyakça gelebilir ama bana inanmalısın.
You've got to believe me. I haven't gone crazy and I'm not fooling around.
Dalga geçmiyorum, delirmiyorum da.
At first, I thought I was losing my mind,
Aklımı kaçırıyorum sandım ama şimdi kaçırmadım biliyorum.
but now I know I'm not. It's not me. This whole town.
Tüm kasaba
It's being invaded by the other world.
Otherworld tarafından işgal edilmiş.
By a world of someone's nightmarish delusions come to life.
Birilerinin kabuslarıyla
Little by little, the invasion is spreading,
yavaş yavaş
Küçük küçük yayılıyor.
trying to swallow up everything in darkness. I think I'm finally beginning to understand what that lady was talking about.
bu kadının neden bahsettiğini şimdi anlıyorum.
Harry, hold on a minute. I don't get it.
Dur la, anlamadım hiçbir şey.
Look, I don't understand it all myself.
Dur la.
Ben de anlamadım.
I guess I can't explain it.
Açıklayamam.
Well, what's making this happen?
I don't know that either.
Ben de bilmiyorum neden olduğunu.
But I do know Cheryl is there.
Ne bilmiyorsun oğlum?
There?
Ama Cheryl'ın orada olduğunu
Under
Orada mı?
biliyorum.
whoever created this darkness. Cheryl is somewhere and she needs my help.
Bu karanlığı kim şey, şey yaptıysa Cheryl orada. Beni bekliyor.
Harry,
Umudunu asla yitirme.
this whole thing's been a major blow to you.
Besmele çek, ayağa kalk.
You need to rest.
Dinlenmen lazım. Tabii bu Cheryl, ay Cheryl diyorum.
Sybil, I...
Sybil hiç yaratık falan görmüyor tabii.
The demon is awakening, spreading those wings.
Öyle kafası rahat. Şeytan uyanıyor. Kanatlarını şey yapıyor, çırpıyor.
Dahlia Gillespie.
Was it not as I said?
Kravatlı reis.
I see it all now. Yes, everything.
Her şeyi görüyorum artık.
Hungry for sacrifice, the demon will swallow up the land.
Sacrifice için aç.
I knew this day would come. And what's more, the task is almost finished. There's only two left. To seal this town to the abyss, the mark of Samael.
Semayel.
When it is completed, all is lost. Even in daytime, darkness will cover the sun.
Gündüzleri bile karanlık güneşi kapatacak.
The dead will walk and martyrs will burn in the fires of hell.
Dehşet manyak şeyler olacak diyor.
Everyone will die.
Herkes ölecek.
Ya bu bu kadın tam şey ya.
So what am I supposed to do? I've got to save Cheryl.
Yahşi Batı'da bir tane adam var ya. Kötü şeyler olacak.
It is simple.
Ha.
Kötü şeyler <laughs> olacak.
<laughs>
Stop the demon.
Şeytanı durdur.
The demon, the demon taking that child's form.
Şeytan formunu alıyor şeytan.
Stop it before your daughter becomes a sacrifice.
Çocuk formunu alıyorlar.
Before it is too late.
Kızının şey olmadan.
Geç olmadı mı?
Stop it!
Dur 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 dur.
Stop it!
What do I do?
En başından gel yardım et Allah'ım.
Go to the lighthouse on the lake
<laughs> O ne lan düt düt.
and to the center of the amusement
Ne?
Şey, çöp makinesi mi
park.
Dışarıdan geliyor ya.
geldi? Baba düt düt.
Make haste. You are the only hope.
Ne oluyor lan?
Konuşuyorlar değil mi? Arkadan geçiyor.
Look, Harry, I really don't get what's going on. But if there's a chance we can save your daughter, I'm in.
Kızını kurtaracaksa ben de varım.
I'll check out the amusement park.
Luna Park'a ben
Ya bir
You go to the lighthouse.
bakarım.
ayrılmayın artık ya.
Sen de Lighthouse'a git. Şey yani deniz feneri.
Yürüyüşe bak, artiste bak.
Thanks.
Eyvallah Sibil'cim. Hadi eyvallah.
Teyze nerede?
You will need to use it.
Use what?
Neyi kullanam?
The Flauros.
Flowers'ı.
Only with that can you stop it.
Sadece onunla durdurabiliriz.
What about Sybil?
Hadi bakalım hoca. Dehşet manyak işler oluyor.
Fıt.
Rifle mermisi alıyoruz ama rifle'ımız yok abi.
Rifle Mamedov. Hadi sonlara yaklaştı. Kaç saat oldu? üç otuz altı.
üç otuz altı. Böyle gidemiyoruz.
Tırre.
Ha, gidiyoruz.
Hadi.
Şöyle <laughs> uzun sürece korkuyorum ya. Hiç gelmeyecek diye. Aman hocam. Dur yanlış gidiyorum.
Oradan gidilmiyor lan.
Şimdi Lighthouse'a gidiyoruz.
Ulan, o ne lan öyle? Nasıl blokluyor yolu?
Tamam, dümdüz gidersin zaten.
Bas bas bas.
Hop. Hop. Not again, not again, not again.
Mıçtık resmen.
Hadi bakalım.
Sona geliyoruz gençler.
Bu ne abi? Hiçbir şey değil. Hocam bırak. Aa, Serdar yabancı değilim.
Nasıl yatırıyor ya?
Öldüm bu arada ha. Bu arada öldüm ha. Geçmiş olsun. Game over.
Nasıl öldü lan?
Canım azmış ya.
Bu nasıl ölüş?
Oyun bitmiş.
Öldünüz mü lan? Ne oldu?
Neyse zaten save almıştık.
Game over.
Hemen continue yapalım.
Ha, bir şey yok.
Hadi bak.
Şimdi oyunun en başından başlatıyormuş. Buradan değil lan. Buradan olduğuna emin miyiz?
Çıt çıt sesler geliyor oyundan. Bizle alakalı değil, oyunla alakalı yani.
Ha.
Evet. Mal bir yere geldim.
Hadi bak.
Aa! Lan. Ne oldu lan? Ha tamam.
Ee,
Bir daha döneceğim orada.
Sağ üstte bir şey çıktı abi ya. O PlayStation birde var mı?
Var tabii oğlum. Biz şeyini kullanıyoruz.
var var.
Dev kitini kullanıyoruz.
Allah Allah.
Orada canımızı hemen ayarlayalım.
Evet.
Çok boşladık. Bu arada benim hiç pompalıymış bilmem neymiş yok. Boss'u artık hallederiz yani bir şekilde.
Nasıl? Oğlum tabanca yok mu ya?
Abi her zaman mermi veriyordu ya.
Veriyor da düz silahımız var yani.
Bundan sonra bir son boss kaldı değil mi?
Daha bir sahnemiz daha var.
Sen ne? Nasıl yatır? Sen bir can bak.
Bir dalga va- daha varsa onu da indirirsin. Ondan sonra son boss'a tek atabiliyordun.
Pıt.
Şunu almadan gitmem abi.
Ne bu? Sen bir can bas, can bas.
Cam var ya, bastık ya az önce.
Adam yatırdı bak, bir daha yatırırsa kötü şeyler olabilir. Bu oyuna bir remake yakışmaz mı gençler?
Neredeyim? Vallahi yakışır da işte. Ama
Ama.
Konami abi.
Ve Silent Hill emin ellerde.
Emine ellerde.
Ağlıyorum. Lanet olsun diyorum.
Ağlatma.
Capcom'da olsa şu an üçüncüyü yapıyordu.
Yani remake de remake yerine yeni oyun yapsınlar ya.
Imagination yapsınlar.
Ve evet, harika bir yere geldik şu an.
Hadi bak. Lighthouse.
Alan Wake'i biteyim.
Ama aslında remake ve remaster önemli şeyler ya. Şimdi o kadar uğraşmak yerine yenisine oturup e, çok rahat bir şekilde oynamak daha iyidir bence. Ya o yüzden remasterlar ve remake'ler kesinlikle yapmak lazım. Yapma, yapılması lazım daha doğrusu.
Yok.
Şu oyun bir
Yapılması lazım.
Piksel piksel oyunun neyini remaster yapacaksın?
remaster olsa bin seksen p yapar ya.
Çoğu, çoğu eski oyunu bak, çoğu eski oyunu mesela P C'de oynamak için götünü yırtman lazım maalesef.
Wait!
Aha.
O yüzden
Alessia.
aha bir dakika, önemli sahne var.
Damn, I was too late.
Damn. Oğlum öyle bir yerde ki sanki burası. Sanki şu
Yokluk ya işte bu. The Void ya.
o kadar yükseğe çıkmışız da şu kırmızı çizgiler böyle suymuş, binaymış.
Tamam, buradan geri ineceğiz şimdi.
Öyle zannediyorum. Hadi görüşürüz.
İşte şişenin dibine girdik.
Şuraya bak ya, nasıl bir kamera, nasıl bir şey. Ulan bir yönetebilsem şu şeyi.
Lan aynı kamera G T A Vice City'de bile var.
Çok iyi yapmışlar ya. Çok iyi yap. Lan bir anasını şimdi. Heh.
<laughs> Ama oynayamadığım bir şey.
Ya bu şeyde ya.
Hadi bak.
Kontrolleri ben halledemedim şu PlayStation'da. E
Nasıl geliyor?
burada bir şey daha yapacak mıydık ya?
Geri gidiyordun herhalde.
Çünkü burada bir şey yapılmıyordu yani.
Geri gidiyordun Lake Amusement Park'a.
Yürü yürü.
Let's fucking go.
Ha. Bir de onu peşliyoruz ya Allah'ım yarabbim.
O zaman let's fucking go o zaman. Aynen.
Neredeydi o?
Şimdi, şimdi göreceğiz ve gördük.
Solda hemen. Hemen solda.
Ne ara geldi lan?
Cutscene girdi.
Sybil hasn't come back.
Sybil geri dönmemiş.
Hala gelmedi.
Sibel dönmedi.
Biz de ona gidip bakalım o zaman.
That creep's sure to show up at the amusement park pretty soon. Let me be on time.
Bir save daha çakalım.
Bot.
Şimdi.
Bot oyunda.
Tamam. Öyle gideceğiz hocam. Ok çıktı. Ay.
Ve kanaldaki ilk P S bir oyunu mu bitecek?
Evet.
İlk P S bir oyunu galiba, evet.
Vay be, neler oynadık. Genesis oyunu oynadık. Saturn oyunu oynadık. üç yüz altmış oyunu oynadık.
D S de oynayacağız.
Wii oynadık.
Ben neler oynayacağım? Neler neler. Bak görün hoca. Dehşet kafayı yiyeceğiz burada.
Silent Hill bir, iki, üç, dört.
Ama öyle şey değil.
Bu.
Ya hayır, bu seriden bahsetmiyorum.
Ne?
Kendi oynadığım ve oynamadığım oyunları da oynayacağım. Öyle yani.
Sonra yüz beşinci bölüm arkadaşlar, oyun bitti bitecek.
Ya kardeşim olsun ya, Allah Allah, ne var? Dur. Buralarda bir şey okey.
Geek the Gecko.
Fıt. Oğlum burası geri dönmüyor mu?
Buradan işte.
Dönüş yok artık.
There's no turn back now.
Bir oyun sana bunu diyorsa büyük şeyler olacaktır.
Ve evet.
Aha.
Dehşet bir C G I. Ne oluyor? Allah. Sybil'in başına neler geldi?
Uh-oh.
Sybil'in başına neler geldiğini bir sonraki bölümümüzde öğrenebilirsiniz. O yüzden kapatıyorum burada.
Hadi bakalım.
Illuminati.
Bastım.